Merhaba arkadaşlar, Destan Oyun kanalından hepinize selamlar. Destan Oyun kanalında bugün sizlerle beraber zombi oyunumuza devam edeceğiz. Evet, biraz bekleyin arkadaşlar, benim de birkaç işim var, ondan dolayı kusura bakmayın. Ya da bakın, bilmiyorum. Bekleyin iki saniye arkadaşlar, benim de arka planda yapacak birkaç e, önemli işim var. Bekleyin. Arcade. Arcade. Evet arkadaşlar, geri döndüm şimdi. Biraz bekleyin izninizle. İzninizle biraz daha bekleyin. Arka planda benim de ne çok işim varmış ya. Allah Allah. Bekleyin birazcık daha. Bekleyin. Bekle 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 bekle. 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 Oğlum neyse, biz başlasak mı ya? Video bir saat bir dakikadır başlayamadık ya. Bekleyin. Heh, tamam. Şimdi geliyorum arkadaşlar izninizle. Tamam, başlayalım hadi arkadaşlar. sekizinci bölüme gidelim bakalım, hadi bakalım. Tamam. Basılı tut, tamam. Ateş etme. Bununla zıplama. Şununla da bomba atıyor. Güzel. Tamamdır. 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 Allah. Hadi bakalım, hadi bakalım. Tamamdır. Tamamdır. Haydi. Tamamdır. Hadi bak, bekleyin arkadaşlar iki saniye. Bekleyin, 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 bekleyin. Benim de ne çok işim var ya. Tamam, bekleyin şimdi. Bekleyin. Tamamdır, devam edelim. Tamamdır. Böyle biraz daha önce bomba atalım. Vardık mı? Güzel. sekizinci levele kadar arabayla vardım. Hadi güzel. Tamam, ver pompalı tüfeğini. Mermiyi buradan ne yükseltebiliriz? Yok ya. Ben beşinci seviye altı tüfeği yapacağım. Hadi yürü. Tamam. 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 Yıldızı boş ver abi. Zaten yıldız çok gerekli bir şey değil. <laughs> Yolda silah değiştirerek gidelim. Hadi bakalım, görüşürüz. Tamam, ver paramı. Güzel. Hadi gidelim. Şu sırt roketini ver. Nerede abi yükseltelim? Heh.
Burada çok iyi bekliyorlar. Olmuyor. Neyse. Biraz bekleteceğiz. Hadi gidelim. Geliyorum kardeşim. Hemen bekle beni orada. Aşağıda sanırım. Arkadaş aşağıda. Biz bir yürüyelim. Ha, buradaymış. Tamam. Tamam al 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 al. Al al al. Al al. Al al. Tamamdır. Tamam yukarı. Gel. Tamam gel. Ya bir dakika ya. Gel gel. Gel gel gel. Gel. Tamamdır. Yukarı. Tamam tamamdır. Tamam hadi yukarı. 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 Burada biri var mı? Gel. Hop tamamdır. Hop tamamdır. Zombiler nerede lan? Tamamdır. Köy. Ya bir dakika dur. Tamam şöyle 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 gel. Tamam. Tamam. Hop. Hop. Tamamdır. Hop. Tamamdır. Tamam gel. Gel gel. Tamam. Olmadı. Tamam. Gel. Tamam. Tamam gel. Tamam yukarı çıkmam lazım. Tamamdır işte budur. Tamamdır. Tamam. Gel. Sopayla dövelim. Gel sen. Gel seni sopayla döveceğim. Gel. İki zombi daha hadi. Nerede bu zombiler? Ha yukarıda. Gene yukarıya çıkacağız. Dağlara, taşlara çıkmadan edemiyorsunuz siz de ya. Çık yukarıya hadi bakalım. Gel. Hadi. Tamam. Tamam, tamam, tamam. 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 Nerede son zombi? Son zombi bu tarafta sanırım. Neredesin son zombi? Ya neredesin? Son zombi.
Ya oğlum bir o taraftasın bir bu taraftasın. Ben ne anladım bu işten? Tamam buradasın. Ya şuraya gör gideceğim, aşağıdan bulacağım. Neredesin? beş iki X R pompalı tüfeğimi kaybettim hadi. Neredesin? Yukarı şuradan çıkacağız ya. Zombi, son zombi nerede ya? Tamam yukarı çıkacağım, bulacağım. Hadi buradan buraya. Neredesin? Neredesin? Heh. Sonunda ya. Şükür ya. Allah Allah. Çevrim dışı oynamaya devam et. Şükür yani, cidden şükür. Ver paramı bana, ben gidiyorum. Sağ ol. Allah Allah. yirmi tane zombi öldüreceğim alt tarafı abi. Nereden gidiyor, nereye çıkıyor bu zombiler ya? Hadi ben gidiyorum. Gidip boss'umu öldüreceğim hadi. Yok reklam istemiyorum kardeşim hadi. Hadi yürü. Hadi. Hadi hadi. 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 Haydi canım. Hadi canım hadi. Gelin. Dev zombiyi bekliyorum. O sırada sizi de bir öldüreyim böyle yani. Hop bırak. Tamam. Neredesin zombi? Tamam o taraftasın zombi. Tamam. Tamam. O geliyor. Geliyor lan geliyor. Tamam. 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 Öl. Öl. Öl işte budur. Vaa. Madalyamı da aldım güzel. Hadi bakalım. Tamamdır. Tamamdır. Devam edelim. Oğlum en son ne olmuş? Aa, fır- orası yanmış. Dedeyi kurtarmışız güzel. Ben bu adamı arıyorum. Bunun nerede olduğunu biliyor musunuz diye sordu. Bu korkulu evde yaşıyor dediler. Güzel. Adamımıza, ya bu aradığımız adama giderek yaklaşıyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım. Haydi bakalım. Oo güzel. Burada yaşıyorsun demek dayı ha? Neyse ben bu pompalı tüfeği beş seviye yaptım. Tamam seni de yükseltelim. Güzel. Meydan okumadan el bombası toplayalım. Yine harika. Hadi gidelim buraya. Oynayalım. Hadi bakalım. Hadi yürüyelim. Korku evine geldik. Burada da askeri arkadaş, askeriyeden arkadaşlarımızı armor up yaptık. Bundan sonra zırhı gelişelim. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Tamam. Evet. Gel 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 gel. Hadi bakalım. Tamamdır.
Neredesiniz bunlar ya? Hop. Tamamdır. Tamam. Sopamı da alayım ya. Hadi. Tamam. Tamamdır. Yenisi geldi ya. Neyse. Bunların hepsi çok kolay. Çerez ya. Nerede kalanlar? Oo, güzel. Tamam. Tamam. Neredesiniz? Tamam. Orada. Gel. Tamam. Bu tarafta var mı başka? Oo, güzel. Dur lan, bu mantıklı. En azından buraya gelen olursa görürüz. Hadi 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 hadi. Hadi tamamdır. Uzaklaş. Bok buldum beni. Hadi görüşürüz. Hadi tamam. Tamam. Güzel. Sopayı al. Tamam. Hadi bakalım. Nerede diğeriniz? Yukarıda. Güzel. Tamam, tamamdır. Tamam. Şurada aşağıda pompalı tüfek var. Tamam, ver pompayı tüfeğimi, hadi bakalım. Sopamla ilerleyelim. Tamamdır, hadi yürüyelim biz. Biz yavaştan gidelim hadi beyler ya. Bizim de işimiz var. İşimiz gücümüz var, hadi bizi uğraştırmayın hadi. Oğlum bu ne ya? <laughs> Allah Allah. Oo. <laughs> Tamam. Hadi. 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 Gelin. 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 Hayır. Hadi. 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 Tamam. Hadi. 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 Tamamdır. Bana silah lazım acil. Hop. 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 Tamam. Oraya çıkmam lazım. Hayır. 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 Aa, orada yıldız var. Allah kahretsin. Ay. Görüşürüz. Tamam. Aa! Tamamdır. Şuraya zıpla. Güzel. Tamamdır. Tamam. Sopayı al. Tamam. Tamam, Allah Allah. Uf, oh, oh. Tamamdır. O herifi bulacağım ve ellerimle öldüreceğim. Hadi lan. Bu zombi kıyametinden akla başıma çıkarın ha. Ne akla? Haydi. Haydi. Sopayı gene aldık. Hadi hadi tamam. Gel. Gel. Hadi. Allah.
Tamam şuraya. Şuraya. Tamamdır. Gel gel. Gel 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 gel. Tamamdır. Tamamdır abi. Şimdi bekleyin bir iki dakika. Tamamdır. Hoppa. Son zombi neredesin? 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 Heh, güzel. Oo, tamamdır, hadi gidelim. Bizim de işimiz vardı artık kardeşim. Hadi gidelim. Tamam, bu taraftan gidiyormuşuz. Hadi güzel. Tamam, şuradan indik. Yürü. Hadi bakalım. Yok istemiyoruz arttırmak falan kardeşim. Biz güzelce oyunu oynamak istiyoruz. Hadi bakalım. Tamam güzel güzel güzel. Hemen geliyorum amca, dayı, oğlum. Nerede bu kadın? Burada ne var lan? Kadını öldürüyorlar yavaştan. Ben koşayım. Tamam. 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 Ya zıplasana. Oo. Tamam. Oo, tamam. Tamam dur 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 dur. Hayır öyle bir şey yok, öyle bir şey yok. Allah Allah. Tamam. Gel. Tamam Allah. Allah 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 Allah. Tamam. Sopayı al aşağı in abi. Ben aşağı iniyorum. Burada bir şeyler olabilir. Hop. Hop tamam. Hadi. <gasps> Geliyorlar. Koş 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 koş. Kıza ulaşacaklar. Kıza ulaşacaklar. Lan oğlum zıplasana. Ha, gel. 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 Dayak. Dayak sizin. Anladığınız şey dayak. Hmm, tamam aşağıda hemen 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 hemen. Hemen koş. Koş. Oo. Oo. Ha. Hemen koş. Hemen koş. Tamam. Nerede bu? Aşağıda yürü. Hadi bakalım Allah. Hadi. Hadi. Tamamdır. Hemen yukarı. Tamamdır. İlk insanımızı kurtardık. Tamamdır hadi. Hadi. Paramı ver şimdi abla hadi. Seni zombilerden kurtardım o kadar. Para ver lan. Allah Allah. Hadi görüşürüz. Benim yüzüm yollardayız. Tamamdır hadi bakalım. Yürü.
Tamam hadi bakalım. Haydi. Haydi bakalım. Tamam yürü yürü koş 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 koş. Tamamdır hadi yürü. Paraları ver paraları paraları paraları. Hadi görüşürüz. Tamam buradan roket sırt roketini aldık. Şuradan yükseltmelere girdik. Ne haber? Şuradan sopaya verdik parayı, güzel. Ödül el bombası aldık, muhteşem. Ve videomuz da burada biter arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yorum yazmayı unutmayın. Daha fazla videolarda bekliyorum. Başka videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın. Bay bay.